Selamlar Merve, nasılsın?
Selam, hoş geldin. Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs>
Evet, bugün farklı bir günde farklı bir çekim amacıyla buradayız.
Evet.
Birazcık anlatır mısın neler yapacağımızı?
Bugün e, evim biraz galeri gibi. Evi gezeceğiz bugün. Giriş ücreti aldım Alper'den beş lira. <laughs> Evi beş liraya açıyorum.
Güzel.
Geçenkinde evet atölye tarafında biraz sohbet etmiştik ama bugün evi de gezelim istedik. Bir de e, sayfam üzerinden konuşalım istedik.
Hı hı.
Nasıl çıktı, neler yapıyoruz. Bugün öyle farklı bir keyifli muhabbet olacak.
Evet, o zaman öncelikle ben bu köşeden başlamak istiyorum. Burası çok güzel bir antika köşesi gibi.
Evet, antika şeyleri çok seviyorum. Eski şeyler bana kendimi çok iyi hissettiriyor. Yani onlara dokunmayı çok seviyorum. Böyle e, başka insanların elinin değdiği, anısının olduğu şeyleri. E, birçoğunu mezatçılardan topluyorum. İşte babaannemlerin, büyük babamların e, eşyaları çok fazla zaten. Böyle keyifli bir ortam yarattım kendimce.
Burada böyle vurgulamak istediğin, yani özel anısı olan bir şeyler var mı?
E, mesela şu benim üç yaşından beri oyuncağım diyebilirim. Şu an çok gözükmüyor ama baktığınızda, çevirdiğinizde içinizde böyle kristallerden oluşan desenler çıkıyor.
Aa.
Amcam getirmişti ben üç yaşındayken bunu. Mesela hala saklıyorum. Benim için çok keyifli, çok özel şeyler.
Hı hı.
Ee, onun dışında ne diyebilirim? Babaannemin eşyaları var. İşte şu ip e, eğirtme mi diyorlar onlardan. Büyük babamın mandolini. Büyük babam e, eski köy enstitü mezunlarından ve o dönem biliyorsunuz insanlar işte enstrümanda çalıyormuş, sanatın her alanıyla da ilgileniyormuş.
Hı hı. Peki şey, beyzbol eldiveni ve topu da oradan mı kalma?
Onların
<laughs>
<laughs> Büyük babamın döneminden kalma. Onu Amerika'ya gittiğim zaman almıştım. Bu arada geçen gün de bahsetmiştim hani İngilizcem kötü diye ama geçen programda bir yedi ay Amerika'da e, yaşamışlığım var o İngilizceyle yani.
Güzel. Tamam, o zaman salona doğru geçelim mi?
Böyle orası böyle bir kısım. Evet, haydi geçelim.
Evet, burada öncelikle burada ufak bir çocuğumuz var. Cinsi nedir? Ben şimdi tavşanlara çok hakim değilim.
Bu e, Hollanda lop tavşanı. Şöyle sizinle de paylaşayım.
Allah, çok güzel.
Birazdan atarlanır, atarlanana kadar. Çok çünkü kedi köpek gibi kucakta olmayı sevmiyorlar kendileri.
Hmm. <laughs>
Onunla birlikte yaşıyoruz.
Tamam. Kaç yaşında?
Minnak da ama. Bir yaşında geldi, şöyle avucumun içinde kayboluyordu. O kadar küçüktü.
Allah.
Ama çok hızlı büyüdü. Böyle evin içinde.
Ne?
Biraz orada, biraz evin içinde birlikte takılıyor.
Serbest bırakıyor musun?
Serbest bırakıyorum. Evin içinde olduğum zaman hep geziyor zaten.
Ha, çok güzel.
Onun dışında uyku saati yarasa gibiler. Gündüz uyuyup gece aktif haldeler.
Ha, ge-
Gündüz nereye bıraksam orada uyuyor.
Anladım. Peki, ben şurayı çok merak ediyorum. Şimdi burası senin tasarımın sanırım, öyle mi?
Evet. Yani aslında hani internette de bu tür şeyler çok fazla zaten, çok yaygın ama ben böyle standart bir kütüphane yapmak istememiştim. Böyle yaptım. İşte e, girdiğim yarışmalardan ya da katıldığım şeylerden ufak tefek ödüller var. Yaptığım ürünler. Sanat kitapları.
Böyle arkadaşlarımın, mesela şunlar arkadaşlarımın proje işleriydi.
Hı hı.
Onları da seviyorum saklamayı. Böyle ufak tefek şeyleri hem sergiliyorum hem kitaplık gibi kullanıyorum.
Çok güzel. Alt tarafta kitaplık.
Alt taraf kitaplık, en alt tarafta Zürafa Bey'imizin <laughs> yatış alanı, orada yatıyor daha çok.
Ha. Güzel.
Orayı boşalttık onun için.
Burada ufak birkaç parça. Pick-up sanırım modern pick-up'larda.
Evet. Modern pick-up'lardan evet, ama güzel, keyifli, en azından hala şey böyle pick-up çalıyorum deyince bir havası oluyor.
<laughs> Çok güzel. Tablo senin mi?
Bu tablo benim tablom, evet.
Çok güzel.
Kenarı kırıldı oğluşum sağ olsun ama.
Hmm.
<laughs> Bunu üniversitedeyken yapmıştım, böyle bir okuldan gelmiştim ve böyle çok gergin hissettiğim bir gündü. Belki o yüzden böyle kırmızılar, turuncular çok baskın. Hani biraz daha siniri yansıtıyor ya, onun üzerine çıkan bir işti.
Siniri yansıtıyor.
Ama ben sonradan çok beğendim. Hatta uzaktan bakınca böyle bir insan yüzü gözüküyor. Bir silüet gibi bir şey var. Bilmiyorum ne hissedip o zaman yapmıştım, neye o kadar kızmıştım ama. Burası böyle. Bu grubu kendim yaptım mesela. Paletleri hazırlayıp yaptığım bir.
Çok güzel. Bunların yerlerini değiştirebiliyor musun? Mesela bunu çekebiliyor musun?
Değiştirebiliyorum evet. Normalde şu kısım da şurada duruyor ama şöyle çok tren gibi geliyor bana.
Hı hı.
Sonra baktım ki böyle daha televizyon izleme şey, film izlerken daha keyifli oldu. Yayvan yayvan böyle. O yüzden böyle değiştiriyorum. Canım bazen sıkılıyor, bu tarafa alıyorum.
Güzel.
İşte arkadaşlarımın yaptığı işler var.
Buradaki işlerin sana ait olanlar var mı? Burada.
Şu iki tanesi bana ait. En üstteki e, Antalya'da sınıf arkadaşım Mükerrem'in işi. E, alttaki Melekten diye annemin bir hastaları vardı. Onun hediye ettiği bir şey. Diğeri de e, İranlı bir minyatür sanatçısının işi.
Çok güzel gözüküyordu.
Seviyorum böyle insanların hediyelerini sergilemeyi de, keyifli geliyor.
Işık biraz parlıyor burada ama sanırım bu serinin devamı şurada koridorda da var.
Koridorda da var. Evet. Burada işte evet.
Aa, kitaplık var. Kitaplıkta tamam.
<laughs> Burada yine işte şey, kendi yaptığım işlerden ya da arkadaşlarımın işlerinden.
Şu eller çok dikkatimi çekti.
Bu eller benim aslında e, yüksek lisansta bir proje işimdi. Kent, Gelenek ve Modern isimli bir çalışmaydı bu. Bunlar burada kendi elimin kalıpları.
Ciddi misin? Çok güzel.
Şu an, aslında şu an bakınca şey gibi gözüküyor. Biraz daha küçük gözüküyor ama pişince küçüldükleri için. Aslında çok da büyük bir elim yok. <laughs> E, o zaman şey yapmıştım. E, gelenek, görenek, işte modernlik bağlantıyı oyunla kurmuştum ben. İşte bir tarafta kınalı bir el, geçmişi anlatsın diye. İşte ojeli bir el. Bir de şu iple oynanan bir oyun vardı. Elinize ip geçirirsiniz. Karşı taraftaki ipi farklı bir şekilde kendine alır.
Hı hı.
Öyle bir şey kurmuştum ve işte iki e, geçmiş ve gelenek arasında oyun bir bağ gibi bir şeye getirdim aslında. Öyle bir tema oluşturmuştum kendimce.
Çok güzel. Şu dikkatimi çekti. Bu üstteki.
O da bir arkadaşımın hediyesi. Farklı bir teknikle yapılıyordu. Naked Raku denilen bir teknik. Onun hediyesi. Onunki de orada sergileniyor.
Çok güzel.
Evet, buradan koridordan devam edelim.
Evet. Burada askı olayını hiç sevmiyorum, yer kaplamasını, kaplamasını.
<laughs>
O yüzden böyle bir şey yaptım. Bebek Merveli bir alan.
Çok güzel. Çok güzel.
Burası böyle.
Tamam. Şuradaki seriyi ben çok merak ediyorum.
Evet.
Çok ilgimi çekti. Ee, bu şekilde şöyle geçeyim. Sen de buradan bize anlatırsan sevinirim.
Hı hı. Ee, bir dönem mürekkeple çalışmak bana çok keyifli gelmişti. Ve tamamen şöyle bir iş yaptım. Hani bir kadın figürü yapayım değil. Gözümü kapatıp fırçayı mürekkebe batırıp rastgele çizgiler çekmeye başladım. O çektiğim çizgileri sonradan bir şeye benzettim. Ve o dönem o kadar hoşuma gitti ki bir sürü iş yaptım böyle. Bunlar onların, e, aslında serisi. Birkaç tanesi belki farklı hani bir konsept oldu ama
Peki ters koymanın bir anlamı var mı?
bu, e, bir yarışmaya iş yapmıştım, e, İzmir'deyken.
Neyi temsil ediyor?
E, o işte gerçekten iş böyleydi. Bir platform vardı. Çaydanlık, e, şekerlik ve, e, fincan hepsi ters duruyordu. Ve bir ışıkla yansıtmıştım ben ona. Altta da bir çerçeve düşünün ve aynı yazı ters olarak çerçevede duruyordu. Yoksa her şey ters mi diye. Ve şekerliğin içinde bir, e, buton vardı. Fincan içinde de lamba vardı. Lamba direkt, e, şeyin üzerine vuruyordu, yazının üzerine.
Hmm.
Aslında siyah bir alandı. Sonra ben bu işte derece aldım. E, o zaman da daha, e, yeni kampüse geçmedik. Rektörle, işte dekanla tanışmıyoruz. Dekan demiş ki <laughs> bu işi yapan öğrenciyle tanışmak istiyorum. Gittim, hocam işte ben yeni başlıyorum, yüksek lisans öğrencisi. Yavrum dedi, çok gençsin, neden hayatın <laughs> ters gidiyor dedi. Öyle bir şeyimiz var o işle ama o derece aldığım bir işti ve ondan sonra onun resmini de yaptım aynı şekilde.
Çok güzel. Bunların hepsi aynı zamanda yapılmış bir seri olarak değil, farklı zamanlarda yapılmış çalışmalar.
Farklı, evet.
Evet. Buradan devam edelim. Esas sanırım ilginç kısma geleceğiz şimdi. Ben, ben burayı çok merak ediyorum.
<laughs> Herkes kimsenin banyosunu gezmemişsindir herhalde.
Ee, Harley Davidson bir tabelası var. Ve burası bir banyo. Banyo yılbaşı konseptiyle süslü şu an.
Tabii burası, e, yaza doğru yaz <laughs> konsepti oluyor. Böyle balıklar, marin konsepti oluyor. Kışın da böyle yılbaşına çeviriyorum. Yani tuvalette hep geçmemek <laughs> lazım.
Çok güzel ama yani şey, bunların hepsi kendi yapımın değil mi? El emeği.
Evet.
Buralar süsler, klozet örtüsü.
Bu arada açıklayayım. Şimdi kesin soracaklardır.
Ben soracaktım, duşa girerken ne yapıyorsun?
Çünkü gelen her arkadaşım bunu soruyor. Ee, bir ebeveyn banyosu olduğu için burayı kullanmıyorum.
Ha, burası süs.
Çünkü gelen her arkadaşım direkt şunu yapıyor. Merve özür dilerim. Her seferinde bunu çıkarıp yıkanıp geri mi topluyorsun diye. Evet diyorum ya. Her, o yüzden haftada bir yıkanıyorum. <laughs> Eziyet olmasın diye.
İkinci banyo olmasının avantajları.
Evet.
Burası dekor olarak kullanılıyor.
Böyle teşhir ürünü gibi <laughs> sergiliyoruz.
Çok güzel, eline sağlık. Evet, şurası sanırım en ilgi çekici alanlardan birisi. Buranın güzel bir hikayesi var. Videoda da bahsetmiştin sanırım.
Evet evet. Bu işte o, Mezuniyetteki projemin şeyi, o Paris sokak tabelaları aslında bunlardı.
Hı hı.
Bunların çoğunu ben dağıttım eşime, dostuma. Çünkü çok büyük bir alanı kapsıyordu.
Ha, kalanlar bunlar.
Evet, bunlar bende kalanlar. Çünkü e, bu dediğim gibi hani o zaman bunu yaydığımda bu duvar alanı kadar bir alandaydı ve bazıları kırmızı olanlar yukarıdan aşağı Leomor yazısını tamamlıyordu. Şimdi burada dört beş tane harf kalmış kırmızı Leomor yazısından.
Evet.
Bunları da şimdi bu kadarını kendimde şey sergiliyorum. Ama arkadaşlarıma hatıra olsun diye şey yapmıştım o zaman. Dağıtmıştım.
Çok güzel.
Bunlar orijinal sokak tabelaları, Fransa'dakiler böyle.
Çok güzel. Esas şimdi atölye kısmı.
Evet.
Üretim her yerde nereden çıktı? Ben şimdi onu soracağım öncelikle. Burayı bir ufak gezerken.
Tamam. Ee, üretim her yer. Aslında şöyle bir şey. Ben ufak tefek işler zaten yapıyordum hali hazırda. Sipariş üzerine. Ee, iki bin on yedi idi yanlış hatırlamıyorsam. Bir hastane sürecimiz oldu. Çok bundan bahsetmek istemiyorum.
Hı hı.
Ee, uzun bir süre hastanede geçti. Bir on on beş gün kadar. Ben de o sürede sıkılmamak için böyle hemşirelere, doktorlara hediyeler yapmaya başladım. İşte keçelerden bir şeyler yapıyorum. Orada bulduğum aparatlardan işte odalarda ördekler falan olur ya hasta için. Onu boyuyorum, vazo yapıyorum. İçine kağıt çiçekler yapıyorum. Her yerde üretiyorsun gibi bir muhabbet oldu. Onun üzerine e, zaten sen iş yapıyorsun aslında bunları sayfalara koysan bak farklı şeyler çıkıyor. Her yerde de bir üretim yapıyorsun derken üretim her yerde adı oradan çıktı aslında. Hani hastane <laughs> ortamında bile bir şeyler çıktı diye. iki bin on yediden beri de işte üretim her yerde adında bir hesabım var. Oradan e, tamamen sipariş üzerine çalışıyorum. Yani şey yapmıyorum, bir şeyler yapıp yapıp da bunu yaptım satayım değil. E, kişiye özel iş yapıyorum.
Peki o zaman şimdi şurada çok güzel bir köşe. Buranın raf tasarımı da sanırım senle.
Evet, diğerinin çift versiyonu burası da.
Evet. Ee, burada bahsetmek istediğin özel böyle ürünler, yani şey gözümün nuru dediğim parçalar var mı?
Ya aslında şey, hani geçen de dediğim gibi yaptığım bütün işler benim için çok kıymetli. Yani hiçbirine kıyamıyorum. Ama e, şöyle bir şey var, herkesten öğren. Hani ben sadece seramikçiyim diye seramik yapmak istemiyorum ya da sadece seramik yapmıyorum. E, atıyorum işte bunu bir arkadaşımdan öğrendim, onu kendimce geliştiriyorum. E, farklı bir teknikte takı öğreniyorum, onu geliştiriyorum. Hani aslında öğrendiğim her şeyi kendime uyarlıyorum. E, ve şey, dediğim gibi siparişle tamamen ben bir şey yapıyorum, siteye koyuyorum. Biri beğeniyor ve diyor ki ben bunun böylesini istiyorum. E çünkü bir çanta yapıyorsunuz. Ben yaptığım çantada sonuçta kendi beğendiğim tarzda bir şey yapıyorum. Sana hitap etmiyor olabilir ama öbür türlü ben çantanın üzerinde böyle bir konsept istiyorum dediğin zaman o biricik oluyor ve sana ait oluyor. Ve benim keyfi tasarımım olmamış oluyor.
Öyle yaptığım işler de var ama öbür türlüsü kişiye özel olması bana daha cezbedici, daha çekici geliyor.
Şu, ufak bahseder misin? Neler var burada?
Ee, şimdi bunlar, e, hamurlarla, hem hamur, tel, biraz böyle atık malzemelerle yaptığımız bir cadı serisi. Arkadakiler tamamen kağıttan olan o Afrikalı kadınlar.
Hı hı.
Ee, işte şu bu arada lisede yaptığım. Hani bahsediyordum ya, lisede ilk çamurla tanıştım.
Evet.
O çok özeldir o yüzden. Ee, bu, bu e, üniversitedeyken bir heykel sempozyumu düzenlemiştik. Oraya gelen bir sanatçının yaptığı iş. Bu üç metrelik bir iş aslında, kampüste duruyor. Bu onun minyatürü.
Ha.
Ona hediye etmişti. İşte bu hocamın işi, hediye ettiği. Ee, bir Vespa sevdam var zaten. <laughs> Bu seramik poşetler de onun şeyi.
Evet.
Ee, hediyelik eşya tasarımı yapın demişlerdi. Ve bunlar da böyle küçük poşetler aslında. Biri büyük, biri küçük. O zaman gazetelik ve kalemlik gibi tasarlamıştım bunları. İşte kadehler, hani seramikçinin şarap kadehleri de seramik oluyor. <laughs>
Evet. <laughs> Eski usul.
Güzel ama lezzet soğuk oluyor. Daha şey soğuk tutuyor şeyleri, seramikleri.
Ha.
Yani böyle ufak tefek takılar, işte camlar, işte seramik cam mezunu olduğum için çok burada cam eşyalarım aslında yok. Çok burada tutmuyorum onları. Kırılma şeyi daha yüksek olduğu için. Ama ufak tefek onlardan da üretiyorum. İşte bardak altlıkları. Bunlar biraz daha işte konsept konsept mesela işte.
Onlar da orada.
Kaktüs serisi. İşte kediler. Bunlar mesela sipariş değil. Bunlar tamamen kendi yaptığım, ürettiğim şeyler. Hani aa şunu yapayım deyip böyle bir konsept yapayım deyip yaptığım şeyler.
Şeyler dikkatimi çekti. Ee, saksılar var burada. Beton saksılar, toprak saksılar.
Evet.
Kendi üretimin değil mi onlar da?
Evet, bunlar denemeler yaptığım saksılardı bir dönem. Hani yapıp aslında eşime dostuma dağıttım. İşte onları şöyle şeylerle falan da, e, ne derler, iplerle, kırnaklarla falan da bir şekilde dekore ediyorum. Onları da hazırlıyorum.
Çok güzel. Eline emeğine sağlık.
İşte altta hala sırlanmayı ya da boyanmayı, dekor yapılmayı bekleyen seramikler var. Bisküvi pişirim diyoruz biz bunlara. Hani ilk yaptığınız ürünün ilk pişme hali aslında.
Hmm.
Sonrasında, e, sırladığınızda renge geçiş yapıyor. Yani onlar tamamen sırsız, boyasız. İşte öğrencilerimin işlerinden var.
Peki bu tarafta bir de senin boyama kısmın var sanırım. Renklendirme kısmın var.
Evet.
Burası da senin çalışma masan.
Evet, bunu da dikiş makinesinden çevirme. <laughs> Eski dikiş makinesinden çevirme bir masa.
<laughs> Evet.
Burada da işlerimi yapıyorum. Çizimleri burada yapıyorum zaten.
Peki son olarak şeyi soracağım. Şimdi bunu seninle daha önce konuştuk ama izleyiciler de bu konuya artık hakim olsun diye söylüyorum.
Hı hı.
Ee, bir kendi yapıp e, ben de bunu satın almak istiyorum. Senin yaptığın bir çalışmayı ve bunu e, izleyicilerimize hediye etmek istiyorum bir çekilişle.
Evet.
Bu nasıl bir süreç izleyecek ve şu an aklında olan ne var? Mesela bunu şu an tartışabilir miyiz?
<laughs> Tartışabiliriz. <laughs> Ya bunu şöyle bir şey yapabiliriz tabii ki. Küçük hediyelik eşyalar. Hani e, ufak tefek formlar şeklinde yapabiliriz.
Hı hı.
Kullanım eşyası yapabiliriz. Aslında herkese hitap edebilecek. Unisex bir şey yapalım ki sonuçta bir çekiliş yapacaksan.
Hı hı. Evet.
E, bunun burada yine çamurla şekillendirmesini yaparız.
Tamam.
Birlikte yaparız hatta.
Aynen.
Yaparız, fırınlarız, renklendiririz. Sonrasında da hediye ederiz.
Anlaştık. O zaman burada da onun sözünü almış olalım.
Böyle bir süreç yapabiliriz.
Çok güzel. Bunlar da sanırım sadece dekor kısmı değil mi?
Ee, aslında hem dekor, yani sonradan dekor oldu. Bunları şey yapıyorum. İşte kullandığım, dikim yaptığım işte ufak tefek çantalarda, dekoratif eşyalarda bu kumaşları kullanıyorum.
Hı hı.
Ee, bunlar çok sevdiğim bir abim var. Ee, K S Mobilya o. Şey yapıyorlar. E, mobilya tasarım ve aslında kaplama, ürün kaplama da yapıyorlar. Ve onlara böyle ufak tefek şey, e, her sene kataloglar geliyor. Kendi teklif etti. Dedi ki böyle bir şey var, sen bunları kullanır mısın? Aa olur falan dedim. Sonra da duvar asınca da çok hoşuma gitti. Şimdi buradan arasından çıkartmaya da çeki şey yapıyorum böyle.
<laughs>
İstemiyorum aslında. Güzel bir dekoratif oldu.
Evet. Renkli renkli.
Aslında hem kullanım amaçlı hem dekoratif.
O zaman yavaştan kapanışa geliyorum. Bugün bize ayırdığın için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Başka bir sefere, <laughs> bir sonraki hediye çekilişi için yeni videomuzda.
Aynen. Bir sonrakinde evet, gerçekten üretim için burada olacağız sanırım.
Evet.
Onun çekimini de yaparız ayrıca.
<laughs>
Görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz.